Hepinize merhabalar arkadaşlar. Eren kafam. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Human Fall Flat oynayıp bölümleri teker teker, engelleri teker teker geçeceğiz. Tabii ki bu engelleri Eren geçecek. Ben de ona yardım edemeyeceğim. Yardım edemiyorum. Kafamı taşla ezmeye çalışıyor. Eren'cim ne yapıyorsun acaba?
Dur kardeşim. Hop.
Oo, Eren yine bir işçilik sergiliyor arkadaşlar. Kendi kaba kuvvetiyle duvarı kırıyor. İnsanlar buraya günlerce uğraşıp gidin. Aa, Eren'cim neden kırdın taşı?
<laughs>
Şey duvarı, taşı diyorum.
Kardeşim yolun devamı burada.
Aşağıdan yukarıdan yolun son. Tamam tamam, ben Selda Bağcan değilim ama ne takoz mu var onun dibinde? Anam lan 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 lan. Ya Eren haber verseydin ya, altında kalıyordum az daha.
Kanka.
Patates oluyordum. Oo Eren bir şey yaptın. Aa, vagonla orayı mı kırdın?
Evet.
Tamam. Una, una. Eren beni almadan gitme aman diyeyim. Onun üstüne neden çıktın?
Kardeşim biz...
Fuzuli iş yapıyorsun şu an. Vay. Vay Fuzuli dayı ne yapıyorsun acaba orada? Ah be, çok güzel düşüyorum ama.
Yardıma ihtiyacım olabilir. Aha bir şey buldum.
Ben de düşmeye devam tabi bu arada.
Ahmet ben bir yere geldim yanlışlıkla herhalde.
Orada cam falan var, ben gördüm orayı da. Öyle güzel düşüyorum ki. Öyle doluyum ki nehir gibi. Kalkmıyor adam. Kalk. Aa, aa elim anam. Ne yaptın sen, yukarıyı fethedebildin mi?
Kanka ben neyle uğraştığıma dair hiçbir fikrim yok. Bir şey diyeyim mi sana?
Keşke kendi yolumuzdan gitsin.
Kanka. Aa kırdık kırdık, bir şey kırıldı.
Yapma be. O camın üstünde ben vardım.
<laughs>
Dermiş.
Bir şeyler.
Ana.
Bir şeyleri.
Asansörü yukarı çektin sen, biliyor musun?
Evet sen neredesin şimdik?
Ben aşağıda salaklanıyorum hala.
Hala tabii. Bir dakika bir dakika.
Neyse sen kaydet de. Saving yap da ben geleyim. Eren benim sesler geliyor mu?
Ulan, ulan şu kolumu bırak, kolumu bırak, kolumu. Heh.
Ne yaptın?
Ulan var ya, yüksek mimari zekam be. Maşallah subhanallah ya. Atla gel.
Ben de burada kırılan taşları topluyorum. Arkayı bulduğumuz gibi bırakıyoruz. Yine piknik alan dönüşü bir cümle kurdum. Bulmak istediğim.
Kırılan kalbimizi topluyoruz kardeş.
Uzayan kol bizden olsun. Kırılan kol bizden oluyor arkadaşlar. Ana! Anam! Keşke beni de götürsen. Beni de götür, beni de.
Kardeşim. Bak ha şuradan ha oraya çık, oraya çık, çık oraya.
Oh. Heh.
Şu ellerini kullan Allah.
Şuradan. Dur lan. Dur lan. Lan. Yerden öyle tutundum ki kalkamıyorum. Şu an sırt üstü çıkmaya çalışıyorum.
Hadi akşam sporu hop. Hoppa.
Anam anam anam. Fazla spor yaptım. <laughs>
Nereye düşüyorsun ki acaba?
Ben istesem
Ay!
ulan.
Ahmet gel gel hele gel gel. Bak gel hele.
Bak hiç şeye kullanmadan tut. Aa, aa, aa. Hiç şeye basmadan bile ana.
<laughs> Bazen var ya bilerek düştüğünü falan düşünüyorum. Çık şunun tepesine.
Yemin ediyorum bilerek. Ne dur o kral aracı geç.
Çık şunun tepesine.
Ya beni böyle şeylerle gönder. Ben öyle atlamayla zıplamayla gidemem arkadaş. Ben dön dön Allah.
Ya oğlum buna nasıl çıkamadın buna?
Ona nasıl çıkamadım?
Ya.
Dur bak gel bekle. Lan bırak lan malzemeyi bırak. Bekle ben de geliyorum. Bak yer var. Bir götlük yer aç. Ya Eren yapma gözünü seveyim ya. Yapma ya. Ya var ya.
<laughs>
<laughs> Üstüme düşeceğim.
Deli manyak ya.
Hacı abi sen beni orada niye sarıldın bana? Hı? Şu sarılma oyunu nasıl sar?
Özledim kardeşim. Pandemiden sonra bayağıdır görüşmüyorduk.
Tabii tabii pandemi de geçti ya zaten. Sarılıp dur götürme ya. Ya benimle neden uğraşıyorsun?
<laughs>
Dost musun düşman mısın? Dost dediğim ciğerimi söktü. Yavaş ciğerimi söktü. Ah ah anam.
Hadi artık şunu dene.
Ah <laughs> olamaz böyle bir şey ya.
Ya ne olursun artık.
Sen çık oradan hacı, ben gelmiyorum. Şuna bak. Şey gondol sallıyor sanki. Oraya tabii çıkamam ben. Git de çık da göreyim.
<laughs> Tamam çıkayım al.
He, çık. Yavaşladıktan sonra yine düştü. Yavaşladıktan sonra babam da çıkar diyeceğim de babam. He he. Ne oldu? Bekle bekle geliyorum kurtarmaya bekle.
Bırak la. La la. Ha.
Tutun tutun hadi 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 hadi.
Yanlış yere tuttum arkadaş.
Ahmet.
Salını da salını da girdi.
Ahmet.
Ha.
Yardıma ihtiyacım var kardeşim.
O zaman <laughs> geliyorum.
<laughs>
Çıkıyordum sırf sen yardım boku yedin diye geliyorum ben.
Ahmet kafam kaldı. Şunu bir al şunu.
Kafa. Dur dur geliyorum.
Şunu çekin kafamın üzerinden şunu şunu.
Allah'ım kasketin sıkışmış oraya. Yanlış <laughs>
Aman Ahmet hadi görüşürüz ya, ben gidiyorum hadi.
Tabii. Ya abi. Aa düşmemişim ya. Of ya. Düştüm diye üzülüyordum tam. Düşme. Tutunacak. Anam adama bak lan. Adam asansörsüz iniyor binada. Hadi biraz daha.
Ya oğlum dur dur dur.
Niye bağırıyorsun ki şu an?
Çok haklısın. Niye bağırdım ki acaba?
Ya niye? Yani benim zaten yeterince psikolojim bozuk. Sen bana bak. Sallama. Ne olur sallama. Çok sallama.
<laughs>
Çok, çok, çok sallama. Ne olur çok sallama. Sanki amca bir jetonlu kaçtırdık amca ne sallayıp duruyor.
Amca dur yeter dar.
Ya bırak tamam. Gel. Ha Eren hadi ya ama seni bekliyorum. Evet. Oo. Uçarak geldi artık. <laughs> Eren sen de ya neymiş sen be abi. Ah be kolum sıkıştı. Bilerek aşağı atladım. Sor niye? Çünkü aşağı düşürme onu. Onu aşağı düş. Aman diyeyim. Bak ondan bir tane daha yok. Ha orayı mı kıracaksın? Anam hayalet kes. Taş yok mu taş buralarda? Dur ağırlığını ben vereyim de. Öyle kıralım. Sen kaldır ben ağırlığımı ver. Allahu Ekber. <laughs> Harikasın. Ama fizik kurallarına aykırı bir şey yap. Ha? Öyle yaparsan. Dur bir dakika. Karşılıklı el tutuşalım, tutuşalım.
Çek şunu.
Dur dur. Sabret de çekeyim. Sabret de. Sabret.
Sabrın solun selamet diyor ha. Şunu aşağı çektim miydi? Gel.
Ay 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 ay.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Fırat'ta komple de buluşalım abi. Bırak bir orayı.
Dur ben bir çıkayım dur.
Kanka bırak bir orayı, bırak bir. Heh.
Tutmuyorum zaten. Ha. Hacı ben bir çıkayım.
Ha.
Asansörde kal. Sen hadi bakalım.
Şunu şuradan tutarsam eğer.
Hadi. Kolun sünerse bırak.
Şöyle.
Allahu Ekber. Ananı düş.
Ah.
Dur dur ben sana yardım olacağım. Yardım olacağım yani.
Şu kolumu da attım mı?
Kaldım orada.
Oh shit. Funish Kazanova.
Bu polis Kazanova'yı bırak da bizi bir kurtar burada. Kurtar bizi, kurtar.
Peki.
Helal.
Peki Ali Biçim'le Mesut Can Tomay'ın son videosunu izledin mi kardeşim?
İzlemedim.
Kanka onlar bizim Baby Shark düttürüttürüyü kullanmışlar. Biz...
Sen zamanında bunu değerlendiremedin. Bildiğin türküyü söylemedin.
Baba yani bu iş hoş değil bu iş yani.
Beni niye tekledin?
<laughs>
Ya bu kadar mı düşman olduk? Bu kadar mı kötü olduk arkadaşlar? Yani şurada düşme. Düşme! Düşmeye duyamadı. Dipsiz kuyumsun Eren. Kaldık.
Aleyna Tilki misin lan sen? Abi nasıl çıkamam? Nasıl tutamazsın onu ya?
Bence onu biraz yavaşlamasını bekleyip boş bir anla denk getirip şıp yapacağız.
İzle şimdi.
Şıp şıp su sesi. Düştüm artık. Oo, kralın biri tutunmuş benim sayemde ama biliyor musun? Çünkü niye orayı aşındırdım ben.
Aynen.
Değil mi?
Aynen kardeşim. Çatlattın kardeşim benim.
Değil mi?
Aynen kardeşim.
Ben yaptım değil mi? Ben iyi yaptım mı?
Aynen kardeşim, aynen kardeşim. En iyi, seni iyi yapıyorsun diye çağırdık biz zaten.
<laughs> Sen iyi düşüyorsun gel diyorum. Allahu Ekber.
Ay! Kardeş yolun sonu bu.
Ne oluyor öyle? Nereye düştük?
Bilmiyorum.
Aman aman nereye düştük? Daha yeni evdeydik.
Niye oğlum niye? Daha yeni evdeydik, düştük işte. Düştüğümüz anları mı keselim acaba? Şunu şuraya vurursam hadi bakayım.
Oo Eren. O ana. Wow. Eren ben daha olayın rehavetinden çıkamamışken sen kapılar falan açıyorsun. Dur ben açayım, dur dur bırak. <laughs> İkisini aynı anda Allah'ım ben kapının köşesinden tutuyorum açmaya. Benim karakter mi salak yoksa karakter mi salak? Başka ihtimal vermek istemiyorum.
<laughs> Bu iyiydi bak.
Ne oldu, bir boşluğa mı düştük kardeşim?
Buradan nereye gideceğiz kardeşim?
Burada yaşayacağız artık. Biraz buralar biraz çimento mu kokuyor?
Şuradan. Şuradan atlarsam ananın adını, bura çok uzunmuş.
Çok güzel atladın. Çok güzel atladın Hicabi.
Peki şununla uzun atlama yapsak?
Oo, Allah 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 Allah. Evet, atlanmıyorum şu onu gördük. Getir la. Aa!
Ne oldu?
O sen sanki onunla başka bir şey yapacaktın da başka bir yere dolandın gibi geldi. Senin bir Cüneyt Arkın hareketin yok mu şimdi peki? Bir anda.
Aklında bir şey var da bir söyle şu bölüm, bir çık şu altımdan, şu bölüm geçecek bir söyle de.
Cüneyt Arkın ne yapıyordu hatırlıyor musun? Yap işini.
Ha!
Yap işini. Senin aklın basar böyle şeylere.
Dur dur.
Lan ayağımı.
Kardeşim yani akıl akıldan üstündür. <laughs> Bir dakika şunu şurada bir dakika. Oğlum biz
Cüneyt Arkın, evet arkadaşlar şu an Cüneyt Arkın'ı izliyoruz.
Karısı başkasına kaçtığı için hapisten kaçması lazım. Evet arkadaşlar, Cüneyt Arkın bilekleriyle demiri bükecek bakalım. Evet, bükemedi. Beni büktü arkadaşlar. <laughs>
Bir yerde bir şey yanlış yaptık ama neyi yanlış yaptık?
İyi kanıttın.
Eee!
Oo, sen Cüneyt Arkın mıydın be? Önceki hayatın. Ne oluyor lan? Nereye geldik? Çavdar Obası, Çavdar Obası. Gel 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 gel. Oo.
Kanka yol buradan, yol buradan.
Yol oradan da ben de sanki burada bir şey buldum gibi.
Oo ne lan o?
Bilmiyorum neye benziyor. Geç.
Geçiyorum. Bu ne lan? Bunu nasıl yapacağız şimdi?
Lan Osmanlı tarihinde ne deniyordu lan buna? O mancınık mı? Mancınığa benziyor ama.
Oğlum ben buna bineyim azıcık da beni sallasana lan.
Başka var. Gel hadi gel, seni biraz sallayayım.
Ay bıraktım.
Puding kaşığı var arkadaşlar.
Kanka seni bindirsek.
Puding yok.
Bir dakika lan dur, videoyu ben çekiyorum, unutmuşum.
Sen iyi biniyorsun diye <laughs> Hacı ben ona binene kadar video 38 saat olur.
<laughs>
Hemen şöyle seni biraz puding edelim. Yeterince gerildi herhalde. Ama şimdi gerilmemiştir neyi de. Gerilla olamaz. <laughs>
Ya bu espriyi de yaptın mı gerçekten ya?
Yaptım evet.
Lan yeter yeter alo.
Abi.
Mancınık kopacak.
Oo. Ama o la dayı nereye lo? Düşeceğim la dur.
Hadi heyecanlıyım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Şurada bir kulp mu var? Bana mı öyle geliyor?
Lan şu kolumu bir... Oho.
Dur dur. Kendimi toparlayayım.
Ahmet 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 korkuyorum.
Korkma.
Mancını tutuyorum mancını. Aa, Ahmet dur.
Ben de gitmek.
Ahmet buldum Ahmet. Kanka bir.
Bir elimle mancar.
Aynen bir <laughs> mancınık tamam. Sağ eline de kulpu çek aşağıya. Az geri çık, bir adım geri çık. Sağ elini bırak. Sağ elini bırak. Tamam az geri çık. Bir adım geri çık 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 çık. Geri git geri git geri git. Tamam şimdi kulpu tut. Ahmet bunu hak edemeyecek gibiysen geç buraya.
La dayı hak edemeyecek gibisin ya. Düşersen.
<laughs> Hadi. Yine in bakayım aşağı bin aşağı bin.
Dur la dur. Ama
Allah!
harika. Lan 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 lan. <laughs> Aşağı düştüm la. Bir kişilik mancınık arkadaşlar. Felaket.
Bir şey diyeceğim. Beni de atamadın ha, bir şey değil mi?
Buranın yolcusuyum.
Bari buradan gidelim ne bak. Mancınık.
Neyse ben de bir taksi tutayım geleyim. Eren'in üstünde pek nakit yok ama artık taksiciye öptüreceğiz yani. <laughs> Yok arkadaşlar, öyle bir bok yemeyeceğim.
Yok yok öptürme.
Gururumla geleceğim.
Biz de fakirdik ama salak değildik diyor ha.
Bence mancını biraz daha tavursa... Aa, Eren kapıları aça aça git.
<laughs> Hadi bakayım kardeşin yine çilingir ya. Baba çilingir ya.
Yemin ediyorum var ya.
Çok profesyonel adamsın. Ben ancak avare aşıklar gibi geziyorum burada. Ben kapıyı...
Avare aşık gibi de dolaşırım dağlar de. Bu şarkının doğrusu böyle miydi acaba?
Helal la seyyar satıcı. Bilmiyorum ama güzel söyledim. Artık böyle.
Tamam oğlum. Hop hadi bakalım. Hadi ya.
Helal la seyyar satıcı görüş. Benim adam niye bu kadar bitkin acaba?
Anam! Atla, intihar et, intihar et, gel buraya.
Ne oldu?
Evi buldum, bizim evi buldum, bizim evi buldum. Şu kapıyı aç, aç kapıyı.
Dur. Boşluk bulayım da geliyorum. Atlayacak yer yok bu arada.
Bir dakika, kapıyı açıyorum ben sana bekle. Heh. Heh. Gel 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 gel. Gel, açtım kapıyı.
Atladım ama. Onu geldim lan geldim.
Açtım kapıyı.
Arkandayım arkanda.
Oo.
Aa. Tortum şelalesine geldik. Babam görmesin. Oğlum benden haber sergileme. Eren şurada uzun bir çubuk var. Gel bir gel. Bir şey buldum. Çubuğa benziyor ama inşallah
Ben saklandım kardeşim, yokum.
gördüm. Saklamadın, evin içindesin.
Bak bakayım evin içinde miyim?
Kulübenin içindesin, kulübenin.
Değilim, değilim, değilim.
Allah Allah. Nerede acaba? Anam kapı bile açılmıyor lan bana. Evin içine mi girdin?
Bulamaz ki, bulamaz ki Ahmet Bey.
Eren evin içine giremeyeceğimi mi düşündün? Ha?
Nereden gireceksin? <laughs> Nereden gireceksin?
Kap camdan. Sen camdan girersin abi.
Hadi.
Fare gibi adamsın. Ben normal kapıdan zor giriyorum. Sen camlardan kesin girdin.
Hadi gel bakayım şuraya, nasıl geliyorsun?
Cam mı daralmış? Ya gel işte ya.
Pencereden bak bakayım. Ya illa bana şu kapıyı açtıracaksın ya.
Bak, gördüm şöminenin içindesin la.
Ha tamam o zaman, gördüysen okey.
Sen tabii dışarıdan görünüyor yani, boşuna saklanma. Ve ne yapıyoruz şimdi, ne oluyor?
Ne yapacağız? Buradan sonrası ne?
Aa belki bence gel gel şunun üstüne bineceğiz, kayık yapacağız. Aa durdu ya bir şey.
Ya hiç ümidim yok ama. Bir atlayın bakayım.
Helal, iyi kayık yap.
Ananı avradını. Ey.
Sörfçü Ahmet geliyor. Sörfçü! Odunuyla beraber sörfe indi. Aa, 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 aa. İyi, odunu bana geri verdiler. Aa odunu vermedi.
Odunu geri verdi mi?
Vermedi. Odun içeride kaldı. Bir dakika. Bence bu burayla hiç alakalı bir şey değil hacı. Gel biz bu yanlış kapıyı açtık bence, gel.
Bence duvar mı var mı kıracağız acaba ya?
Şu arabayla gel, şu arabayla bu kapıyı zorlayalım. Gel gel gel, sen iyi zorluyorsun.
Seni. Aa kapı buldum bir tane daha Ahmet.
Diyorum ya acaba bir tane daha kapı vardı ya. Çekil bakayım. Açılıyor mu lan elle? Çekil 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 çekil.
Aa.
Şoförlüğüm de pek yok ama la elimi yerden tut. Ben ne diyorum, niye gittim? La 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 la. Hurdacı, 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 hurdacı. Eskiler alıyorum, hurdalar alıyorum, hurdacı, hurdacı.
Hurdacılığı bile beceremiyorum. İyi ki... Eren nereye gittin? Ha, şunun bir ucundan sen bak bak. Bin lan araba.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Ay! Bir dakika kardeşim sen bir saniye.
Bin lan araba. Bin.
Bana bir güven ya. Bana bir güven ya. Burada artı 9 zekamı kullanacağım ben burada ya.
Ben ondan ne kötü.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ödülüsü. Hiçbir şey olmadı.
Ne oldu? <laughs> Oraya oğlum geri mi? Gel şu makinayı kapılara doğru sürelim. Fren yapıyoruz artık.
Kanka bir dakika bir dakika ya. Makine lan beni elleme, beni elleme.
Tamam benim. Ben bu arabayla Heh.
Ahmet. Ben buldum kardeşim galiba.
Helal la. Ben zaten biliyordum ki orada olduğunu. Nerede? <laughs> Ah be. Aga bura bizim şeyim Estergon mu lan burası? Ne yapıyorsun şimdi? Aşağı atlama. Atlama, o kız için değmez. Atlama.
Hayır. Lan.
Ya abi biz lan biraz yüzeydik, ne var? Can simidi yok mu lan buralarda?
Belki, baba belki harbiden belki yüzme biliyoruz. Ne biliyorsunuz yani?
Yani belki adam Adanalıdır. <laughs>
Hadi bakayım. Belki birimiz de
Ya gel şu kapıya zorlayak. Bak kesin Erzurum'da deniz yok şakası yapma. Evet yok.
<laughs>